Evet arkadaşlar, şu anda çiftlik modu indirdim. Şuraya görmüş olduğunuz gibi hapsoldum. Ama düğme var, düğmeye basınca kurtulacağız ve yaratıcı moddayım. Ve modlar indirdim birazcık, şu modlara bakın. Böyle modlar indirdim arkadaşlar. Tamamdır. Gidelim. Abi çiftçi var. Selam çiftçi. Ben yine hayatta kalmaya geçtim herhalde, bakalım. Eee ha, kişisel oyun modu olarak macera modundaymışız. Köylü Allah senin iyiliğini versin. Neyse ben gidiyorum. Çiftliğimize geldik. Aa, güzel bir ev. Şu evin içine bakalım. Arkadaşlar çiftçi, çiftliğimiz iyice çok güzel. Arkadaşlar şu çiftliğe bakar mısınız ya? Eller doymasın, eller... Neyse. Çiftliğimiz büyüyecek. Hmm. Bayağı iyi. Şu evin içinde bakmayı unutmayalım. Siz merak ediyorsunuzdur. Aa, bu yazıda ne? Ranch yazmışlar. Aras, ben çiftlik modu indirdim. Bana katıl. Neyse Aras. Evet, evin girişi herhalde burası olabilir. Aa. Evin içi böyle, evi, evin içi böyle ama birazcık güzel. Ben birazdan bu eşyaları kırıp yenilerini koysam iyi olur. Şu evin güzelliğine bakar mısınız? Üst kata bakalım. Hmm, üst kat da iyi. Şu oda. Burası yatak odası. Peki bu ne biçim bir yatak? Neyse. Şu sandığın içinde ne var? Hmm, sandık boş. Tamamdır. Bu odayı bitirdik. Yani odaya baktık. Şu oda. Burası kızlar için bir oda herhalde. Ma- makyaj yeri var çünkü. Evet. Burası neresi? Burası banyo. Burayı da dekoratif edeceğiz.
Burası da çalışma odası. Bak ayağı işareti koymuşlar. Böyle şey koymuşlar bir de flama olarak. Ama üç tane. Neyse. Mesela başka bir yer var mı bakmadığımız yer? He, kalmamış, tamam dur. Tamamdır. Başka bakmadığımız yer ka- bakmadığımız yer kalmadı.
Söze nasıl başlayacağımı bilemiyorum.
Burası da böyle. Burası böyle kütüphane, böyle.
Güvenmiyorum. Sevdiklerimi o kadar kaybetmekten o kadar korkuyorum ki.
Böyle. Ve böyle.
Ben köpek kalayım ama siz böyle eskisi gibi dost olun, razı.
Evden çıkabiliriz artık.
Beni hala
Ve traktörlerimiz.
Beni hala seviyor musun?
Traktörümüz. Binelim. Aa, sesi de iyi. Çok iyi. Arkadaşlar traktörümüz. Traktör. Oldun money had a farm. E I E I O. Evet. Traktörümüz iyiymiş. Burada da saman balyaları var. Şuraya bakalım. Tam burası da iyi. Birazcık çiftliğimizi gezelim. Burası da çiçekle kaplı bir yer. Ama burası boş. Neyse gidelim. Traktör de iyi. Ay dikkat. Ay. Evet. Traktör de yavaşmış. Ama neyse. Zaten gidiyoruz. Işıklandırmalar da iyi. Gece oldu şu anda. Uyumamız gerekiyor. Yine de ben sabah ayarlayabilirim. Tamamdır. Burada da bir tane garaj gibi bir yer var. Ama neyse. Arabamızı park edebiliriz. Ah. Geldik.
Alışverişe çıktılar.
Anca otobüs durağına kadar gitmişlerdir.
Tamam.
Var ya ne yaptı etti peşlerinden gitti. Pes yani pes.
Herhalde burası dükkan olabilir. Aa.
Sanırım telaş. Telaş mı? Yok canım telaş.
Takas. Aa, buğday. Arkadaşlar. Herhalde burada balık tutup hemen şeye getireceğiz. Balıkçıya. Yani balık, balık satana ve bize de böyle buğday gibi eşyalar veriyor. Böyle işte. Bura nere? Tarla koymamışlar. Ama yine de çok iyi tarla çiftliğimiz.
Ben gökyüzünde harika şeyler oluyor.
Bu ne ya? Ee,
Mutlaka görmeni istiyorum.
şunu da kıralım.
Telaşlanma, tamam mı?
Şuraya bir güzel bir tarla yapalım.
Hatta bütün şehri donduracağım. Sen de hemen gökyüzüne ve yanıma geleceksin, tamam mı?
Şuraya tarla.
Hadi gel hayatım, dedeni görmeye gidiyoruz.
Şuraya traktör yapalım. Heh. Bunlardan hangisi brush cutter? Heh. Bu brush cutter. Oğlum bu ne ya?
Olayım benimle gene evlenecek ve bunun kalp çarpıntısı.
Bu traktör işe yaramazmış. Sadece neden elmas kılıç koymuşlar? Neyse. Ve sandık da koymuşlar. Tekrardan kıralım.
Yerimizden böyle
Burası da herhalde ambar.
Yine de seni seviyorum.
Kendime geldiğimde ilk işim senin o kırmızı dudaklarını öpmek olacaktı düşmanlar.
Hı. Bence burası domuz ahırı. Şuraları birazcık hayvanla dolduralım.
Gün dönümüne
Evet. Tamam. Ben buraya ben burayı koyun ahırı yapacağım. Koyunların tipi böyle. Koyunların tipi değişmiş. Şu tarafı da koyun yapalım. Evet, burada hazır. Şimdi diğer ahırları da dolduralım.
Acaba burası neresi? Buraya ah atı, at ahırı yapacağım arkadaşlar. At ahırı olacak burası. Kurtarma yumurtası, kedi, mushroom, yarası, papağan. Bu da değil. Nerede? Nerede şu ya? Morina. Heh. Ay ya iskelet atmış. Bu yarasa. Herhalde bu at. Heh, at yumurtasını buldum. Acaba atın tipi nasıl olacak? Atın tipi de değişmiş ayrıca. Bir tane bebek at geldi. Tamam, burası dolu. Şurada dolduralım. Lan. Bebek at şuraya geç. Heh. Ama dur dur. Eğer şu saman balyaların üstüne çıkarsa ya buradan kaçarlarsa? Neyse. Burası hep saman balyası dolu. Burayı doldurmayalım bence. Burayı da, çünkü burası saman balyası olan yer. Gelin bakalım. Birkaç, birkaç at da buraya gelmiş. Evet. Atlarımız hazır. Çok iyi oluyor. Başka ahır var mı? Burayı da dolduralım. Burası da neresi? Aa, burada atlar egzersiz yapmak için bir yer. Bence şurası inşallah ahırdır. Burası inek ahırı olsun. İnek ahırı. İnek şuydu. Heh, inek. İnek. Sesli inek. Buraları da dolduralım. Burada hazır. Ve inek ahırını da doldurmuş olduk. Başka ahır var mı?
Burası yok açılıyor. Burası açılıyor. Burası Burası bana
Burası tavuk ahırı olsun. Aa, buraya gizli kapı. Gizli kapı. Burası tavuk. Burası zaten doluymuş. Çekil lan. Burası kapı. Hiç kimse buradan geçemez. Burası değil.
Biraz.
Gizli kapı, kapı gibi bir şey koymuşlar. Çekil tavuk. Buradan çıkışınız yok. Keyfinize bakın ya, Allah Allah.
Şöyle kapatalım. Başka yere bakmak istemiyorum.
Şuraları hemen çitle dolduralım. Belki hayvanlar birbirleriyle karışabilir. Demir çubuklar alıyoruz elimize. Dur şurada. Ah, tamam. Şurayı kapatalım bence arkadaşlar. Kapatıyoruz.
Abi
Her yeri kapatmaya başladım.
nereden alıyoruz?
Şuraları
Şurada. Böyle.
hayvanlar birbirine karışamaz asla. Allah!
Boş gibi var sadece ama farklı boş gibi var.
Aras da video çekmeye başladı herhalde. Aras'cığım video mu çekiyorsun?
Böyle
Peki ne biçim bir video? Neyle alakalı video?
yirmi üç.
He, Farming Simulator yirmi üç ile alakalı bir video çekiyor.
Evet. Şurada şu var. Şu on iki aldım.
Arkadaşlar sesleri duyuyor musunuz?
Beş tane aldım.
Aras Farming Simulator ile ilgili video çekiyor.
Bir tane daha aldım. Ben de beş aldım şimdi.
Ah.
Beş, beş tane daha aldım. Onu aldım.
Şuralar
İnşallah soğuk diyorum ya.
röle bitmek üzere burası. Anne sadece üç yer var. üç.
Var.
Kim katıldı ya bana?
Thanks for download S F R N I C R A F T R yirmi dört.
Zeynep.
Join my Discord server. Where you will
Beşe beşe
Zeynep bana katılmış la.
Çıktım ki. <laughs>
Neyse biz de ahırımızı yapmaya devam edelim.
Beş tane. Beş tane daha aldım.
Herhalde biz şurayı yapıyorduk. Yok burası at ahırı.
Tane
Abi nereye? Ha burayı yapıyorduk herhalde.
bir tane
Biz burayı yapıyoruz.
bir tane on iki aldım abi.
Su. Bir tane
Evet.
Bir tane su. Bir tane orta.
Ee, hazır.
Tamam.
Bir tek şurası kaldı. Burayı da yapınca bitiyor.
Şimdi biraz daha alalım.
Akşam oluyor ya. Aynen güneş batıyor.
Beş bundan al abi. O yüzden nerede
Ay.
Şurayı
Lan yine yanlış koydum.
Taraftan aldım. Bunu da orta olarak seçeyim. Tamam.
Arkadaşlar Farming Simulator yirmi üçten sesler geliyor Aras'ın telefonundan.
Vay be.
Burada da hazır. Şurayı yapalım. Aa, inek satın almış herhalde. Ha.
O benim olsun. Güzel havuzu.
Burada hazır. Aa, burada dört tane. Burada da. He, burası da dört tane. Burası da dört tane. Dört tane neyse.
Ben ne yapayım çıkardım diyordum.
Şurayı bitirelim.
Şuradan da çıkıyorum. Simsiyah ama çok ama çok simsiyah ama. Yüzü de simsiyah. Siyah. Yüzü de siyah ama bebeklerinde beyazlık var. Bunun içinde hangi beyazlık var? Burası da
Şuraya domuz ahırı yapsak yeter. Ah, son anda bitti. Hemen domuz yumurtası alıyoruz.
daha fazla ben
Dur. Ha, şuydu.
çalışma masası.
Şu eşyaları kaldıralım biz bu sırada.
Tane
Tamamdır.
şurada çıkıyorum. Burada
Domuzlarımızı koyalım.
var.
Gelsin domuzlar. Lan yanlış yere koydum.
Bir tane güzel
Domuzların tipleri de farklı. Ama neyse. Buraları da koyduk.
Şöyle.
Domuz olarak şuraları da koyalım. Evet. Ne? Hayvanlar kaçıyor. Buralardan kaçmasını engellemek için buraları da dolduralım en iyisi. Kaçmayın. Gelin içeri. Lan hemen öldü.
Çekil. Onlar demir çubukla vurunca hemen ölüyor. Aa, tamam. Artık onların hepsini öldürerek hepsini kolayca demirlerini alabilirim. Çekil lan. Tamam. Burayı da kapattım. Arkadaşlar hayvanlar kaçıyor hemen açık bir yer görünce. Ama yine de açık bir yer bulamayınca kaçamıyorlar. Tamam. Şurayı toprak yapalım. Toprak. Tamam.
Allah Allah böyle
Hayvanlarımız tamamen güvendedir.
beğenmişsiniz.
Ana Aras videoyu sona erdiriyor.
Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bu tarafa geçeyim. Heh. Çek. Kafası sıkıştı. <laughs> Şimdi Sonic Simulator yirmi ile ilgili video çekiyor. Gir lan içeri. Gir lan. Bak böyle olur işte. Hatanı anlaman gerekiyor. Şimdi ben bu domuzların hepsini öldürmem gerekiyor arkadaşlar. Ama çok uzun sürecek. Birkaç saat falan sürer. Ya arkadaşlar bir saattir oynuyoruz ya da yirmi dakikadır oynuyoruz. Heh. Sizleri hemen öldürelim. Hemen elmas kılıcımızı alalım. Dıt dıt. Hepsini öldürüyorum.
Temizliyoruz her yeri. Böylece bütün hayvanlarım asla bu ambardan kaçamaz. Lan oğlum geç içeri geç. Geç lan içeri. Allah Allah. Demir çubukları attım yanlışlıkla. Aldım. Diğer hayvanlar. Ara tralalero tralala şarkısını söylüyor. Tüm domuzlar kaçmış. Acaba diğer hayvanlar nerede? Neyse. Diğerleri kaçmamış yine de. Bir hayvan burada. Seni öldürüyoruz. Dur bakalım. Dur. Heh. Artık buraya hapsolmuş oldunuz. Artık kaçışınız yok. Kendinizi akıllı sanmayın domuzcuklar. Sonra bunları da topladık. Yeniden domuzumuzu koyalım. Dıt. Dı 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 dıt dıt. Dı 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 dıt.
Tatlı bir şeker gibi güler yüzlere, sımsıcak da yakalarını.
Evet.
Gölgede gördüm çiçeklere, bir güzel sevdi yüzüme. Güzel çiçek severim, sıcak severim, sana tatlı bir koku ev.
Şuralarda.
Belki çok uzaklarda bir gibi yaşayan en güzel kokan çiçekleri.
Evet, burada hızlı.
Evet, benim kanatları yok uçuyor.
Zeynep tamam sus artık.
Susmuyorum.
Yaparsın.
Şurayı açalım. Ha, burası boş. Burası eşek ahırı yapalım. Buraya eşek ahırı yapalım en iyisi. Purpur blue. Bu değil aslında. Purpur Blue'nun kırmızı renk yapmışlar ama. Purpur Blue mordu. Ama neyse, Allah. Hayvanlarımızın kaçamaması için şuraya bir tane bariyer kuralım. Abi meşe çift kapısı değişmiş. Böyle oldu. Ayrıca sesi de değişmiş.
G, D, V,
Çünkü farklı modda bir Minecraft'taki gibi, yani eskide kalan Minecraft modda. Onu ben eskiden oynuyordum o Minecraft modunu. Tamamdır, eşek ahırımızı yapmaya başlayabiliriz. Hemencik de bitti. Eşek çırma yumurtası bu yarasa. Heh. Neredeyse hazır. Aa, iki tane yavru, yavru atımız oldu. Tamam, burada hazır. Burada hazır. Burası neden dar? Burayı doldurmayalım. Şurayı doldurmaya devam. Bir hayvan dışarıda. Şunu öldürelim. <clears throat> Eşek ölümsüz ya. Deri çıktı. Sona erdi. Tamamdır. Hazır burası da. O zaman videomuzun sonuna da gelelim arkadaşlar. Dur ya.
Ben çıkacağım ya.
Lan gene. Ve evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. O zaman videomuzu beğenmişsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Size de sallıyorum. Dur, bu değil. Evet. Görüşürüz.